Sildin mi, ne yaptın?
Hırt diye sığırma ha. <coughs> Arkadaşlar doğanın zirvesinde <laughs> piknik yapıyoruz. <laughs> Daha yükseğe var mıdır bilmiyorum. Dikkat. <laughs> Ben domates yetti. Ama semaver de getirsem tam olacağım.
Demedim mi semaver?
Git bakayım.
Demedim mi semaver? Vallahi semaver oldu mu şurada çayı da dikeceğim.
Arkadaşlar burası Hilarion Kalesi. Girne'nin tepesinde Beşparmak Dağları'nın zirvesi. Şu anda Türkiye'ye 800 metre yükseklikten bakıyoruz. Hava biraz açık olsa Anamur görünüyor. Ekran gitti ya. Ekran yanı ışığa bas. Hemen. Tamam mı abi?
Durdurmadım ki.
Dikkat. Yükseklik bu.
Ablalarını da.
Ablalar biz soğan yiyoruz ya ona gülüyorlar herhalde. <laughs> İyi de 800 metre yüksekte soğan yenmez de yenir. <laughs> Çıkardığı ses bile güzel. Ha öyle abi. Oturduğumuz yeri görmek istemezsiniz. Gerek yok.